Konuş oğlum.
Şey,
Ağzına sokmayacaksın oğlum, aile tutacaksın ha. Konuş şimdi.
Hadi. Herkese selam olsun de.
Ben konuştum ya la. Dünden konuştum ya böyle. Hoş geldiniz. Ablalar, abiler hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tamam yeter bu kadar. Yarın bakarız o zaman hadi.
Evet sevgili Yozgat TV izleyicilerimiz, bugün Yozgat ilimiz Akdağmadeni ilçemizin Bahçecik köyündeyiz ve Bahçecik köyü tanıtımında öncelikle sponsorumuz köy muhtarımızın adı neydi?
İsmet Şahin.
Evet, İsmet Şahin muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz. Dün kendisiyle görüşmüştük. O da yarın gelin çekelim. Benim bir tane azam var. Kaç tane azası var?
4 tane.
He, sonuçta seni vekil mi kıldı muhtarımız?
Birinci ağza benim, evet.
Birinci azayı bize vekil olarak kıldı ve ilk önce mikrofonumuzu azamıza veriyoruz. Önce kendini bir tanıtıyorsun.
Teşekkür ederiz. Ben Sertan Ertek, Bahçecik köyünde ikamet etmekteyim. Buradan bütün tanıdıklarıma bolca selam söylüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Köyümüzün tanıtımı için arkadaşları getirdik. Sağ olsunlar, bizi kırmadılar. Çekim yapacağız. Yani gereken her şeyleri söyleyeceğiz. Yardımcı olacaklar bize de, eşimiz, dostumuz. İşte böyle.
Önce Serkan Bey şöyle köyü bir anlatır mısın? Köyde kaç kişi var, kaç hane var ve bu haneler ne iş yapar?
Çiftçiliğden uğraşırız. Genellikle hayvancılığından.
Hı.
Yani buğday, arpa böyle şeyler ekeriz. Pancar. Pancar kesimine de gideriz şimdi, gösteririz oralarda size. Belirli şeylerimiz var. Piknik alanlarımız var, şelalelerimiz var.
Mesire alanı.
Onlar var. Yani her türlü güzeldir bizim köyümüz. Memnunuz. Bütün herkes gelen memnun.
Şöyle azalarımızı bir tanıt bakayım. Diğer azalarımız neredeler?
Birinci ağza benim Sertan Ertek.
İsmiyle söyle tabii.
İkincisi Nedim Enal. Üçüncüsü Salih Büke. Dördüncüsü Zekeriya Ertek.
Neredeler?
Muhtarımız da İsmet Şahin.
Nerede bu arkadaşlar?
Bu adamlar işlerinde şu anda.
Ne işle uğraşıyorlar? Onu da bir anlat bakayım.
Pancarıdan, ekiniden, hayvancılığından, bunudan geçimimizi sağlıyoruz.
Köydeler mi?
Köydeler.
Peki Bahçecik Köyü'nün nesi meşhur?
Madımalığa meşhur genellikle.
Hı.
İşte pancar ekiyorlar. Böyle şeyler. Mercimeğin nohudu.
Hı.
Bunlardan geçim sağlıyoruz.
Bugünkü çekim hakkında bir programın, bu projem var mı? Bir anlat bakayım. Bugün nereyi çekecek, kimi çekecek?
Bugün bizim babalarımızdan kalan, dedelerimizden kalan bağlarımızı çekeceğiz. Piknik alanlarımızı çekeceğiz. Köyümüzün belirli bir noktalar işte bunlar, onları çekim yapacağız. Büyüklerin yanlarına gideceğiz.
Yaşlıları ziyaret edecek.
Yaşlıları ziyaret edeceğiz.
En sonda kabristanı çekeceğiz.
Evet.
Kabristan'dan da görüntü alacağız. Değil mi?
Evet, aynen öyle. Böyle çekim yapacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim Davut abi, buyurun.
Mikrofonu alalım.
Diyecek bir şey yok ki diyor.
Yanaş Embol, yanaş.
Ben Serkan kadar yetkili değilim ya.
Senin adın ne? Ya yetkili olmak gerekmez ki. Sonuçta sen Bahçecik Köyü'nün he,
Buyur. Teşekkür ederim. Yozgat Akdağmadeni Bahçecik Köyü Adnan Demirel. Abi çekim için teşekkür ederim.
muhtara teşekkür ettim. Çekimi yap.
Muhtara da teşekkür ederim. İsmet Şahin'e, Serkan Ertağ, azalarımızın hepsine teşekkürler ederim. Köyümüz halkına, bütün arkadaşlarımıza, büyüğümüze, küçüğümüze, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Burada bahçecik olmak üzere saygı sonsuz duyarım. Sizden de teşekkür ederim yani.
Evet. Sen önce kendini bir anlat. Ne işle uğraşıyorsun?
Ben kendim,
Kaç kardeşsin? Hangi sülaledensin? Senin lakabına ne diyorlar? Bir söyle bakayım.
benim lakabıma Demireller diyorlar. Adnan Demirel.
Hı.
Hayvancılığıyla uğraşıyoruz, çiftçiliğiyle uğraşıyoruz. İşte bir şeylerle uğraşmaya yapıyoruz yani.
Nasıl hayvancılıkta iş var mı?
Yok, hayvancılık şu anda ölü yani.
Para kazanabiliyor mu?
Mal düşük. Her seneki iyiceydi hayvanlar mesela. Senede bir iki tane buzağı yetiştiriyorduk, satıyorduk. Bu dönemde şimdi öyle bir oldu ki yani buzağı da öldü diyelim, hayvancılık da bitti. Bir torba yem 80-100 lira olmuş. Bir motor saman çıkmış 500 liraya, hayvancılık bitti yani. Hayvanımızı satamıyor, borçluyuz. Bankalarla uğraşıyoruz. İşin harbisi alıyor, veriyor, geri bankaya yatırıyor. Alıyor, veriyor, bankalara yatırıyor. İşimiz bu yani.
Evet.
Çiftçinin işi bu yani.
Peki çiftçilikle uğraştığınız zaman genellikle çoğunluk olarak buğday mı ekersiniz, mercimek, nohut?
Bizim burada nohut ekerik, mercimek ekerik, fasulye ekerik, pancar ekerik,
Nohudun çiniği ne kadar?
arpa ekerik mesela. Nohudun içini 40 milyon.
40 TL.
40 TL. Fasulye 70 lira.
Mercimek, fasulye.
Fasulye 70 lira.
Pakla, ala pakla mı, anşaat mı diyorlar ondan mı? Hangi pakladan?
Küçücük fasulye de ekiyor, büyük şey de ekiyor.
Onların adı yok mu? Anşaatın diyorlar. Hangisine anşaatın diyorlar onun?
İriye şey diyorlar, onun adına ne diyordular ona Serkan?
Kuru fasulye de onun irisi var, ufağı var.
Hepsi kuru fasulye ona kaldıktan sonra da kurusuna kuru, yaşı da yaş fasulye diyorlar.
<laughs> He. Onun bir ismi vardı ya, unuttuk yani, getiremiyor.
Niye getiremiyorsun? Neredeki getiremiyorsun ya?
He. Ne bileyim işte getiremedik gibi.
Kaç çeşit fasulye var? Bir alapakla var, bir beyaz pakla var.
Beyaz fasulyenin iki çeşidi var. Bir iri tip olanı var, bir de ufak tip olanı var yani.
Yanında da bir turşu olacak şöyle le.
He, turşu meşhurdur bizim.
Hangi turşu güzel gider bu kuru fasulyeyi pişirince?
Bizim kuru fasulyenin yanında dal turşusu, domates turşusu, acur macur karışık olduğu zaman gider bu yani.
He. Senin turşun var mı?
Vallahi bu sene acur turşusu vuramadık işin harbisi. Domates vurduk da.
He.
Domates vurdular, şey vurdular, adını sen getir ya, kelem turşusu.
Kaç kiloluk bidona vuruyorsunuz turşu?
5'er kiloluk bidonlara vuruyor.
Kaç tane yapıyorsunuz? Kaç?
Mesela yiyecek kaç tane gidiyor kışın diyelim 4-5 tane bidonlara ayrı ayrı vuruyorlar.
He.
Ondan kışı çıkarıyoruz yani.
Evet. Bahçecik köyü halkına, gurbetçilerine ya da muhtara söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne diyelim abi, muhtara teşekkür ederim.
Bu arada memnun musun muhtarımızdan?
Bütün dışarıdaki kalan Avrupa'da mesela Yozgat'ta, Akdağmadeni'nde, Bahçecik Köyü'nde, diyelim İstanbul'da, Ankara'da nerede kalıyorlarsa büyüklerin gözlerinden, küçüklerin ellerinden öpüyoruz. Saygı duyuyoruz yani.
Bu nasıl oluyor büyüklerin gözlerinden, küçüklerin ellerinden?
Büyüklerin ellerinden öpüyoruz, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz.
Ha.
Öyle diyeceğimize heyecanlandık, kusura bakma yani.
Ben de dedim Bahçecik köyünde dedim adet değişti de küçüklerin ellerinden, büyüklerin gözlerinden öpüyoruz.
He ya yok öyle bir şey yok, olmaz da yani şaşırttık, özür dilerim yani.
Heyecan yaptın yani.
Heyecanlandık.
Ha, muhtardan memnun musun?
Büyük. Memnunuk, niye memnun olmayacak?
Yeni muhtardan.
Memnun olmayacak ne var?
Var mı köyün bir ihtiyacı eksiği var mı?
Ya olur olmaz diye bir şey yok. Daha bu da yeni aldı. Olur zamanıyla her şey.
Yeni muhtar şunu yapsa iyi olur dediğim bir önerin var mı?
Mesela olur tabii ki terko sulara bir çare bulunsa daha iyi olur. Azıcık kısıtlı akıyor sularımız mesela.
Ha.
Mesela sağ olsun camiye bir halı pres kestirdi. Çok memnun olduk. Allah bin kere razı olsun. İşte ihtiyaç var. Caminin biraz halı pres kestirdik. Biraz sigara var.
Ne kadar borcu var? Yok mu hayırsever arkadaşlara seslenek buradan da etçik hayır yapsınlar eğer.
15 lira biraz yardım açığımız var işte. Biraz 15 milyar.
15 TL mi 15 bin lira mı? He, 15 bin lira yeni parayla.
Ondan sonra işte biraz koru komşu biraz yardımcı olacak. Biraz işte hayırsever.
Var mı gurbette tanıdığın ya, var mı?
Ya Avrupa'da çok da Avrupacılar, Avrupa'da bizim buradan giden genellikle köylülerimiz hep Avrupa'da kalıyor da ama yardımcı olmuyorlar yani.
Kimler var mesela? He. Niye olmuyorlar? İstiyorsunuz mu?
Ya istemiyor şimdi, istedik desek yalan söyler ama köylülerimiz mesela.
İstemediğiniz halde nasıl versinler ki adamlar? Diyeceksiniz ki kardeşim camimizin şu kadar ihtiyacı var.
Ne verirsen elinden o gider seninle.
O amin.
Biraz yardım edin diyeceksin.
Aminna onu diyecekler, hiyetler demesi lazım. Onu bizim dememiz bize usulsüz oluyor.
Heyet pasif mi kalıyor ne oluyor biraz?
Ya acık biraz hazırsız kalması şeyle yani ırgatlık zamanı, ekim zamanı ona da bir şey diyemiyorsun yani.
He.
Şu anda kış sezonuna girince onların hepsi düzelir yani.
Hı. He.
Her şey düzelir yani şu anda.
Var mı selam göndereceğim birileri var mı?
Yok, herkese selamlar, saygılar duyuyorum abi.
Teşekkür ediyoruz.
Sen ne konuşacaksın, ne diyecek?
Ne diyeceğiz ama <laughs>
Adın ne senin abim?
Hüseyin Güçlü.
Hüseyin abi ne yapıyorsun?
Çiftçilik yapıyoruz.
He.
Evet.
Tarlayı hergettin mi?
Hergettik, ekinleri ektik, fiilleri ektik.
He.
Şu durumda
Fığ bu aylarda mı ekiliyor fığ?
evet bu aylarda ekiliyor.
He.
Evet.
Anladım. Kaç kardeşsin sen?
Biz şu anda bir anadan bir babadan üç kardeşik.
He. Nerede kardeşlerin nerede?
Kardeşlerimin bir tanesi ve sonundan bir tane daha, üçten dört tane daha var.
He, 7 kardeşsin o zaman.
Biri Avusturya'da,
Nerede Avusturya'daki kim? Bir anlat bakayım.
Faik Güçlü gelir.
He, gelir mi köye?
Gelse de işte öyle pek arası yok, hanımı bıraktı.
He.
Ondan sonra çocukları götürdü, orada kalıyor. Yeğenlerim var.
He.
Onlara hepsine selamlarımı söylüyorum.
Kaç tane yeğenin var?
5-6 tane var Avusturya'da. Kaynım var, kaynıma selam ederim. Çocuklarına selam ederim. Gözlerinden öperim hepsinin de.
Evet.
Bursa'da iki tane oğlum var. İbrahim Güçlü, Şakir Güçlü, iki tane de kızım var. Mine Gülsen, gelinime, torunlarıma hepsine ayrı ayrı selam eder, gözlerinden öperim.
Evet.
Evet.
Bahçecik köyünün nesi meşhur abim? Yani Bahçecik köyü deyince insanın aklına ne geliyor?
Vallahi bilmiyoruz. Bu eskiden beri <laughs> bahçecik diyorlar. Bahçecik'te çiftçiliği meşguldü. Buranın mahsulü güzel çıkardı. Temiz mahsul çıkarırlardı.
He.
Ama şimdi pek önem veren yok. Köyde de fazla bir kimsemiz kalmadı.
He.
Hemen hemen yarıdan fazlası hepsi gitti dışarıda veya kasabaya gittiler köyde. Olan da çok nadir ben emsalları kalan da yani.
Hı.
Evet.
Bana bir atasözü söyle.
Buyur.
Bana bir atasözü söyle.
bir atasözü söyle diyor.
Vallahi. Vallahi
Eskinin adamları ne der? Söyle işte.
<laughs> ne diyeyim?
Konuşuyordun ya, söylüyordun ya.
<laughs> Eskiden ne diyeyim? Eskiden pek. Şimdi o düzen yok. Eskinin durumu yok.
Atasözü söyle dedim. Atasözü. Bir tane atasözü söyle.
Atasözü söyle.
Vallahi.
Sakla zamanı gel.
Şimdi ne söyleyeceğim atasözü bir şey bulamıyorum ki söyleyeyim yani.
Niye ki? Hiç eskiden kullanmazlar mıydı atasözü ya?
Bulam. Vallahi.
Merhaba Hacı abi.
Gel lan hacı buraya gel bari. Bursa'ya selam.
Olsun abi, görsünler gel.
He.
He.
Vallahi atasözü şimdi bulamıyorum. Başka zaman olsa o kolay oluyor da.
O zaman türkü söyleyeceğim.
Türkümü
He, atasözü
He.
ama onu çok söyledik.
söylemesem.
Türküyü de
Bir tane söyle, al mikrofonu vereyim de. Al bir tane söyle şöyle bir.
<laughs> beceremem ben hiç. Hayır.
Kısa olsun kısa.
Şimdi
Yozgat havası olsun, kısa olsun da.
Yozgat'ta değil de hiç ebeden ben daha halay çekmiş kul değilim, türkü söylemiş kul değilim hayatta.
He. Yahu türküyle haleyin ne alakası var yahu?
Beceremem de şimdi çağırmadığım bilmediğim bir şeyle.
Söyle işte. Arabesk'ten söyle işte.
<laughs> He. Beceremem şimdi.
Hangi sanatçıları biliyorsun sen?
Vallahi ne bileyim bir sanatçıları.
Kimleri dinlerdin eski? Belkıs Akkale, İzzet
Vallahi şey için
Altınmeşe. He.
en çok şey dedik öldü onun adı neydi şeyle Eskişehirli miydi, Kırşehirli miydi ya?
Kimi dinlerdin en çok?
Neşet Ertaş.
Neşet Ertaş.
He.
He, Kırşehir.
Onun fazla türküsünü dinlerdik.
En çok sevdiğin türküsü hangisi onun?
Vallahi hiç de bilmiyorum şimdi, biliyorum desem de. E? Biliyorum da yani <laughs> hangisini ben uzun havaları severim, dinlerim çoğunlukla.
Hadi bir selam gönder şöyle bir el salla.
He. Hadi.
Gel buraya gel gel.
Görüşürüz.
Avusturya.
Adamın dibi.
Adamın dibi. Koca yürekli adam.